Merhaba değerli izleyiciler, hepinizi kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuz biraz şaşırtıcı olabilir. Çünkü sağlıklı zannettiğiniz bazı sebzeler yaş ilerledikçe kas sağlığınızı ciddi şekilde etkileyebilir. Evet, yanlış duymadınız. Bazı sebzeler yaşlı bireylerde kas kaybını hızlandırabilir ve genel fiziksel gücü olumsuz etkileyebilir. Ama merak etmeyin, size hem bu sebzeleri tanıtacağız hem de neleri yaparsanız kaslarınızı koruyabileceğinizi anlatacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda bu videoyu hangi şehirden izliyorsunuz yazmayı unutmayın. Hadi şimdi başlıyoruz. Yaşlanma ve kas erimesi. Yaş ilerledikçe vücudumuzda kas kütlesinde doğal bir azalma başlar. Bu duruma tıpta sarkopeni denir. 50 yaşından sonra her 10 yılda bir kas kütlesinin %3 ile 5 oranında azalabileceği biliniyor. Kasların zayıflaması ise hem hareket kabiliyetini düşürür hem de düşme riskini, kemik kırıklarını ve bağımsız yaşama zorluklarını artırır. İyi beslenme, düzenli egzersiz ve bazı gıdalardan kaçınmak bu süreci yavaşlatabilir. Ancak pek çok kişi sağlıklıdır diye tükettiği bazı sebzelerin özellikle yaşlılarda kaslara zarar verebileceğini bilmiyor. İşte yaşlılarda kasları mahveden sebzeler. Birinci patlıcan. Patlıcan düşük kalorili ve lifli yapısıyla sağlıklı gibi görünür. Ancak solanin adlı doğal bir toksin içerir. Bu madde sinir sistemine ve kaslara zarar verebilir. Ayrıca bazı kişilerde kas ağrılarını ve iltihaplanmayı artırdığı gözlemlenmiştir. Özellikle romatizma, kas zayıflığı veya eklem sorunları olan yaşlı bireyler patlıcan tüketimini sınırlamalıdır. İkinci domates aşırı tüketildiğinde domates C vitamini ve likopen içerir fakat aynı patlıcan gibi gece gölgesi, nightshade ailesindendir ve yine solanin içerir. Fazla miktarda domates tüketmek bazı yaşlı bireylerde kas spazmlarına, eklem ağrılarına ve sindirim sorunlarına neden olabilir. Her gün fazla miktarda tüketmek yerine dengeli ve kontrollü şekilde alınmalıdır. Üçüncü ıspanak, yüksek oksalat nedeniyle ıspanak demir ve folat açısından zengindir. Ancak içinde yüksek miktarda oksalat bulunur. Oksalatlar vücutta kalsiyumla birleşerek kristaller oluşturabilir ve bu durum kas kasılmalarında düzensizlik yaratabilir.
Ayrıca kalsiyumun emilimini azaltarak kasların zayıflamasına neden olabilir. Kas ve kemik sağlığı için çok sık ve fazla miktarda tüketilmesi önerilmez. Dördüncü pazı da tıpkı ıspanak gibi oksalat açısından zengindir. Yüksek oksalat sadece böbrek taşı riskini değil, aynı zamanda kalsiyum eksikliği riskini de artırır. Kalsiyum eksikliği ise kasların düzgün çalışamamasına, kas ağrılarına ve güç kaybına yol açabilir. Beşinci şalgam ve turp. Şalgam ve turp grubu sebzeler bazı bireylerde tiroid fonksiyonlarını baskılayabilir. Tiroid bezinin düzgün çalışmaması metabolizmayı yavaşlatır. Bu da kas kaybını hızlandırabilir. Özellikle hipotiroidi problemi yaşayan yaşlı bireylerin bu tür sebzeleri çok sık tüketmemesi gerekir. Peki neden bu sebzeler kasları olumsuz etkiliyor? Sebzelerin içindeki bazı doğal kimyasallar, örneğin solanin, oksalat ve guatrojenler, yaşlandıkça vücudun dengesini daha çok etkileyebilir. Genç bir bireyin tolere edebildiği maddeler, yaşlılarda kas kaybını, iltihaplanmayı ve mineral eksikliklerini tetikleyebilir. Ayrıca yaşlı bireylerin sindirim sistemi daha hassas hale geldiği için bu tür maddelerin vücutta kalma süresi uzar ve etkileri daha belirgin olur. Peki ne yapmalıyız? Endişelenmeyin. Bu sebzeleri tamamen hayatınızdan çıkarmanız gerekmez. Dengeyi bilmek, doğru pişirme yöntemlerini uygulamak ve takviye gıdalarla desteklemek yeterlidir. Birinci sebzeleri haşlayarak tüketin. Haşlama yöntemi özellikle solanin ve oksalat gibi zararlı maddelerin miktarını azaltır. İkinci günlük sebze miktarını dengeleyin. Her gün 1-2 porsiyon yeterlidir. Özellikle oksalatlı sebzeleri art arda günlerde tüketmemeye özen gösterin. Üçüncü, kalsiyum ve magnezyumdan zengin besinler tüketin. Bu mineraller kasların çalışmasında hayati öneme sahiptir. Yoğurt, badem, ceviz, yeşil mercimek gibi besinleri ihmal etmeyin. Dördüncü, kas dostu gıdalar ekleyin. Yumurta, hindi eti, kefir, balık, yulaf ve muz gibi protein, B12 ve potasyum içeren gıdalar kas sağlığını korur. Beşinci, egzersiz ve hareket. Beslenme kadar hareket de önemlidir. Hafif yürüyüşler, kas egzersizleri ve yoga yaşlı bireylerde kas kütlesini artırır.
Son sözler. Sevgili izleyiciler, yaşlandıkça sağlıklı beslenme daha da önem kazanıyor. Sebzeler faydalıdır ama her faydalı şey her yaş için uygun değildir. Bu videodaki bilgiler ışığında doğru adımlar atarak hem kas kaybını önleyebilir hem de daha enerjik, dinç ve sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. Siz bu listedeki sebzelerden hangilerini sık tüketiyorsunuz? Hiç kas zayıflığı yaşadınız mı? Yorumlara yazın, deneyimlerinizi paylaşın. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.